Ya bu şarkı söyleyen sahnedeki insana para atma olayı nereden çıktı? Nereden çıktı bu? Gerçekten kimdi o arkadaş? Kimdi? Ha? Aleykümselam. Cio böyle bir şey yapmazdı ama. Nasıl? Aleykümselam. Sen mi attın onları? Öyle mi? Tamam, çıkınca bir seninle görüşelim, kendisiyle yüzleştireyim o zaman, sen o mu istemiş yoksa sen kendin mi yapmışsın? Tamam. Yani ben zaten... Hayır, bu birkaç seferdir karşıma da çıkan bir şey de bu doğru değil dostum. Anladın mı? Ben zaten buraya yanlış anlama paramı alıp geliyorum şarkımı söylemeye. Ayrıca senin burada bir para atmana lüzum yok yani, anladın mı?